Herkese merhaba arkadaşlar. Çok kısa bir yayınla karşınızdayım. Seçici konuşmazlık yani mutizm konusunda bilgiler paylaşacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu durum daha çok çocuklarda görüldüğü için çocuklardan bahsediyorum fakat yetişkinlerde de olabilir tabii ki. Başka durumlarda konuşuyor olmasına rağmen çeşitli sosyal ortamlarda, örneğin okulda hiç konuşmama halidir. Doğal olarak çocuğun eğitim hayatı ve başarısı olumsuz yönde etkilenir. Genellikle mutizm en az bir ay sürer. Fakat çocuğunuz henüz yeni okula başlamışsa okulun ilk bir ayı bu duruma dahil değildir arkadaşlar. Bir takım uyum problemleri ve çekingenlik gibi sorunlar nedeniyle çocuğunuz okula alışamamış, uyum sağlayamamış olduğu için konuşamıyor olabilir. Her zaman yaptığım uyarıyı yine yapıyorum. En güzeli bir uzmandan yardım almaktır. Çocuğun konuşamıyor olması çocuğun konuşmayla ilgili bir probleminden kaynaklanmıyor olması gerekir. Yani çocuk evde çok güzel bir şekilde konuşabiliyor, iletişim kurabiliyor. Fakat okula gittiği zaman ya da çeşitli sosyal ortamlarda hiç konuşmuyordur. Az önce de belirttiğim gibi çocuğunuz okula henüz yeni başlamışsa okulun ilk bir ayı böyle bir sorun yaşıyor olabilir. Bu çocuğunuzun mutizm sorunu yaşadığı anlamına gelmez. Fakat yine de bu konuda en uygun bilgiyi bir uzmandan destek alarak sağlayabilirsiniz. Bu yayının da sonuna geldim arkadaşlar. Kısa bir yayın olacağını söylemiştim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese selamlar.